Çok güzel zombi taklidi yaparım. Bu arada The Walking Dead izleyenlere birkaç sözüm var. Dizi boka sarmadı mı iyice? Böyle ilk başlarda hiçbir şey olmuyor. Sonlara doğru bir iki hamle yapıyorlar. Tabi büyük hamleler ama tüm diziye yayılmıyor bu. Buradan beni duyan The Walking Dead yetkilileri varsa kanala abone olmayı unutmasınlar. Belki birkaç taktik ve taklit öğrenirler. Asıl konumuza gelirsek, hala bir kafese küçük bir et koyuyorlar ve ben onun peşinden gidiyorum. Tabii ki aslında biz buna temel ihtiyaç diyoruz. Vücudumun fonksiyonlarını yerine getirmesi için yemem lazım. Tabii artık nerem kaldıysa. Merhaba arkadaşlar, eğlence burada başlar. Ben Berkay ve bugün sizlerle beraber devam edeceğimiz oyunun adı Ben and Ed Blood Party. Artık gerçekten açıklamama gerek yok. Sizlerle beraber parkur yapmaya devam edeceğiz. Önceki iki bölümümüzü de izlemeyi unutmayın. Gerçekten onlar da çok eğlenceli. Kaldığımız bölümden, yani Laser Tunnel bölümünden devam ediyoruz. Ve başlıyoruz. Woo! Tabi bölümün adı gördüğünüz gibi bölümle uyumlu. Ben bunun altından geçerim böyle çok güzel bir şekilde. Bunun altından geçemem. Orada lazerler var. Bir dakika kardeş, lazer dur. <laughs> Anam ayağım gitti.
Ayağım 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 ayağım.
Alt tarafı bir ayak senin için bir şey değil. Ah. Oğlum o ne lan? Çok iğrenç, çok kötü bir görüntü şu an. Harika şekilde atlarım. Ha, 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 lazer, dur. Aa, lazer. Aa, ayağım gitti. Anam bu lazerler çok kötü. Hadi be. Olmadı, baştan deneyeceğiz.
Ağlama, ağlama, siko, ağlama, siko.
Hı, aa, çok güzel. Anam kafam gitti. Hı, ninja kalkışı yapıyor lan bir de. Nereden öğrendin lan? Anam anam anam, elim kolum gitti. Elim kolum birbirine giriyor. Ya abi. Abi imkansız ki. Ben onu nasıl yapayım ya? Anladım. İş işten geçmeyecek umarım. Dur kafa, dur. Dur kafayı bölme. Kafayı bölüp duruyor ya. Anladım dur. Anladım. An ya bir dur. <laughs> Şimdi o buraya arkasına atlamam gerekiyor. Yani şöyle. Böyle değil. Bak fitil oldum. Yine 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 aha yaptım. Yaptım dur. Ee, lütfen ee, dur. <laughs> Çok acayip sesler çıkardım, doğrudur. Anam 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 lütfen lütfen checkpoint az kaldı. Ah, az kaldı. Az kaldı checkpoint. Ee, lütfen ee, dur. Siz kiminle dalga geçiyorsunuz lan? Benle. Olsun, checkpoint'i aldım. Checkpoint. Ağzıma sıçayım. Bir şeyler olacak hissediyorum. Bir şeyler olacak ya. Dur dur. Fuck. Lazerler adamı. Tövbe estağfurullah dur. Abi çok zor ki. Şöyle atlanır. Hayır hayır. Artık buradan atarım. Checkpoint.
Dalga geçme a**ına.
Kullanabiliyoruz mu? Hiç boka yaramıyor. Buldum, tamam, kendim gideceğim. Buradan kesin buraya. O ne lan? Bu ne demek ya? Bir kişi daha mı lazım?
Bir kişi daha mı lazım?
Şuradan gidelim. Burada başka bir şey var. Buradan oraya. Hayır. O patlıyordur. He, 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 he. Çok güzel. Bunlardan birisi patlayacak. Aa! Buradan oraya atlar mı? Atlamaz ki. Atlamaz. Atladı. Çok güzel. Anam anam. Anam dur. Ölmedik. Bugün de ölmedik. Kollarım yok sadece. Bir şey yok. Bütün bombaları patlattım ben. Buradan buraya. Ana anam dur. Hayır dur. Hayır gerizekalı dur. Korkuyorum. Hadi. Hadi. Lan. Ha, ha. Süper. Lan süper. Gördüğünüz gibi kalpli etimi almayı başarıyorum. Kalpli etimi aldım. Çok güzel. Ve Geri gelemiyorum lan. Hayallerini takip et adlı bölümümüze geçiyoruz. O nasıl bir bölüm adı merak ediyorum. Benim hayalim ne olabilir ki zombi olarak? Et olabilir. Koşarsam et gelir. Woohoo! Bu ne lan? Trambolin. Aa dur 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 dur, hiç beklemiyordum öyle bir şey. Hop. Anam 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 anam. Hayır, süper gidiyoruz. O ananı korktum lan. Hadi. Aa, aman Allah'ım.
Ağlama, ağlama, siko.
Hadi oyunun bug'ı olsun lütfen lütfen. Oyunun bug'ı olmuyor. Gerile gerile koşmanız gerek. Ananı. Çok güzel. Harika. Aa, checkpoint var lan orada. Atlayacağız, yapacak bir şey yok. Yeah. Sadece şapkam çıktı. Oh. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, tutturabilecek miyim? Tutturamadım. Tam ortayı tutturmanız gerekiyor, yoksa gördüğünüz gibi geberiyorsunuz. Anam, hep ortayı nasıl tutturacağım ben? Ya lütfen. Aa, uçuyorum, uçuyorum, çok kötü uçuyorum. Havalardayım. Aman Allah'ım, havalarda uçuyorum. Aa! Süper, süper. <laughs> Oğlum çok korkuyorum lan öleceğim diye. Anam, checkpoint'e geldim. Artık ölmem. Öldüm ama checkpoint'e geldim. Şu kutudan şu kutuya zıplarım. Şu kutudan şu kutuya zıpladım. Aman Allah'ım. Bir şey yok, bir şey yok. Tamam, şapkam düştü o kadar. Ananı. Vallahi çok kolay. Ana, oyun bitti lan. Şaşırdım. Yapımcılardan bu kadar kolay bir bölüm beklemiyordum aslında. Ama niye
Uh-huh, this my all the girls stomp your feet like this.
Hemen diğer bölümümüze geçelim. Nereden yürüyeceğim ben? Şaka mısınız lan? Bunların alayı patlıyor. <laughs> Çok güzel. Bir şeyim yok, bir şeyim yok. Sakin. İyiyim, iyiyim. İyiyim, bir şeyim yok. Sadece kolum yok. Hop. Anam. Oha oha, çok kötü bir şeyler olacak hissediyorum. Olmadı lan. Checkpoint işte bu. Allah belanızı versin. Kandırdılar beni. Yemezler. Ama yedim. Güzel bir yere benziyor. Ah dur. Anam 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 anam. Vuracak vuracak. Vurmadı. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Lan korkudan nasıl geçtim? Oo.
Uh-huh, this my all the girls stomp your feet like this.
İşim çok zor. Aa. Kalkma gerizekalı. Kafamı şöyle bir yere. Anam nasıl geçirdim orada? Gidiyorum vallahi gidiyorum. Şöyle atlarsam yaparım bak. İnanacaksınız. İnanacaksınız. Aa, İnanmayın o kadar. Burası biraz zor olabilir çünkü. Abi görmeniz imkansız. Dur kalkma. Kalkamıyorsun zaten. Ayaklarım gitti, ayaklarım gitti. Deli gibi koşuyorum. Anam vurma. Hayvanın oğlu. Dışarı attı beni lan. Ben böyle saçma bir şey görmedim. Kardeş şuradan geçeyim bekle. Biri yavaş biri hızlı geçiyor. Manyak mısınız oğlum? Lan niye geçiyor? Ha. Ah. Dur oğlum, dışarı atıyor la. Ah. Oğlum dışarı at. Ağzıma sıçtınız, ne yapıyorsunuz? Anam. Lan buradan nasıl geçtim ben? Hızlı olacaksınız abi. <laughs> Şurayı tek ayakta denemek istiyorum. Hop anam anam buraya gelecekti, korktum. Belki de gelmeyecekti ama korktum. Buradan atlayabilirim ki. İnanç, inanç, inanacaksınız. Bu kadar. Bu kadar basit. İnan.
Elimdeki dans figürleri bitiyor. Lav partisi var, çok severim. Oo, güzele benziyor ama zora da benziyor. Harikayım lan. Hadi hadi. Hayır. Vücut vücut. Vücudum öldü lan. Bunları hiç sevmiyorum ya. Ama bir dakika. Aa, dur. Aa, gelme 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 gelme. Aa, lan burası yakıyor. Yanmayacağım yanmayacağım. Anam yanıyorum yanıyorum. Çok ateşliyim, yanıyorum. Çok ateşliyim. Anam kafam kaldı. Aa, lan nereden gideceğim? Aa, buradan gideceğim. Lan kafam nasıl yuvarlanıyor? Kendimden korkuyorum.
Aferin Berkay.
O zaman hadi biraz dans edelim hadi. Küçük kutular. Ana lan yanıyor. Ayaklarım yanıyor. Ayaklarım yanıyor. Ayaklarım yanıyor. Ayaklarım yanıyor. Bir şey yok lan. Ölmezsem sorun yok. Öldüm. Burası zora benziyor ya. Ben buraya geçemem ki. <laughs> O götürüyor zannettim. Çok hızlı hareket etmem gerekiyor. Ya. Yok abi. Ya da onun üzerine binebilir miyim? Deneyeceğim. Deneyeceğim. Hı! Tekrar deneyeceğim peki. Sakin, sakin. Aa. Ya abi ne saçma. Tamam, tamam, vücudum yanmış olabilir ama burada taktik geliştirmeye çalışıyorum. Buldum. Neden makinenin oraya geçmiyorum ki? Çünkü geçemiyorum. Lan geçemiyorum ya. Aynı yerde kalsan ne olur? <laughs> Hayır. <laughs> Hayır, hayır, yapma, yapma lütfen. Anam, anam, anam. Oğlum oraya atsan ne olur bir kere ya. Kafayı kurtarıp son bir şans. Kafayı buraya kodum mu? Kafayı bir de buraya kodum mu? Tamam, çok iyi. Ananı satayım. Gerçekten burası çok zor. Yapamıyorum çünkü. Allah'ın belası. Yapabilirsin Berkay. Hadi Berkay, yapabilirsin. Allah belası. Galiba taktik değiştirmem gerekiyor. Ama aklıma taktik gelmiyor. Taktik değiştirmem gerekiyor. <laughs> Geriye kaçmak değil.
Run.
Kafayla tekrar deneyeceğim ben. İşte bu be. Vallahi sevindim çünkü geçemeyecekmiş gibi oldum bir anda ve kilo veriyorum lan böyle. <laughs> Sonunda yeni bir bölüme geçebildik. Birinci oyunda buralar yıkılıyordu galiba. Ama bunda yıkılmıyor. Alacağım lan seni.
Gel beni al Allah'ını seversen. Al beni lan. Al beni lan. Al beni.
Alayım mı lan? Almıyorum lan. Lazım galiba. Aynen lazımmış. Sizleri kesmem gerekiyor. Açılın lan. Tüm kutulara ölüm. Tamam, bu kadar yeterli. Anam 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 dur. Böyle kutu kesimi var lan. Bu kadar. Anam anam. Ya ne yaptım ya? Güzel bir atlayış gelir mi? Geldi geldi ama hayır hayır. Anam. Kesiliyor. Her tarafım kesiliyordu. Her tarafım. Aa, ha.
Hayır, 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 hayır. Hayır! Oha, kafam gitti, kafam gitti. Çok güzel. Kafama bir şey olmadı daha. Daha kafama bir şey olmadı. Checkpoint. Anam, arka taraftaymış ya lan. Ama öyle bir atış yok ki. Hop. Lütfen. Çok güzel atlayış. Anam bugün de ölmedim.
Selam yakışıklı.
Anam. Hiç sevmiyorum bunları. Hiç sevmiyorum dikenli toplar. Anam. Iı. Yerden yere vuracak şimdi beni. <laughs> Anam, anam, anam. Düşme. Ne olur düşme. Ne olur düşme.
La düşüyorum işte, daha ne düşme amına koyayım.
Dur atma dur. Öyle adam mı atılır? Ee. Oh, geliyor galiba. Geliyor galiba. Anam. Anam. Gelme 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 gelme. Orada nasıl kanlar var? İğrenç. Ee. Lan ne yapayım ben oraya niye atlayayım ki? Öyle bir yere atlatayım ki sanki elimle ben koymuşum gibi, haritayı ben yapmışım gibi ya. Böyle bir şey yok. Bir başka bölüme daha geçiyoruz. Yine kırmızılı mırmızılı bir bölüm. Allah'ım Allah'ım orada bir şey var. Orada delik var, delik. Lan oraya öyle Allah'ım yarabbim koydukları şeye bak. Öleyim diye elinden geleni yapıyorlar. Öyle kutulu bölümleri anlamıyorum ben ya. Kutuma gitmek istemiyorum. Süper. Anam anam ya. Checkpoint nerede? Adamlar checkpoint koymamış. Alo, checkpoint koymamışsınız. Ölürsem ağlarım ha. Oturur ağlarım ölürsem. <laughs> Hayır, hayır. Checkpoint, check, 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 checkpoint, checkpoint nerede? <gasps> Check, checkpoint yok. Checkpoint koymamışlar. Tırsıyorum. Çok tırsıyorum. Vallahi tırsıyorum. <laughs> Altıma sıçacağım. Hayır yapmayın ya. Anam yine yanarlı dönerli şeyler var. Ha. Ha. Korkuyorum. Kesme. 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 Ee, kesmedi kesmedi. Yine tavuk sesleri geliyor. O tavuklara ne yapacağımı biliyorum. Neredeler lan? Aha, biraz güç alalım. Bir de mutlu oluyor bak. <laughs> Yapmamız gereken basit. Oraya güzel bir atlayış yapmamız lazım ama bu tavuklardan biriyle. Aa, koşacağım, koş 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 tavukla koş. Aa, uçuyor. Tavuk patlama. Anam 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 çok mu uçtum? Adamım ben. Adamım ben, adam. Adam. <laughs> Ayağa kalkmak da güzel la. Ve evet, gördüğünüz gibi Ben and Ed Blood Party'de olan tüm haritaları bitirdik. Eğer bundan sonra daha fazla gelmesini isterseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Çünkü bir sürü kullanıcıların tasarladığı bölümler var. Onları da oynamaktan gerçekten mutluluk duyarım. Tekrar klişe lafları söylemek zorundayım. Ve videoyu gerçekten beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, yorum yapmak gerçekten çok önemli. Çünkü yorumlarınızı okuyorum. Ve bildirimleri de açarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Açıklama kısmına da Ben and Ed Blood Party'nin oynatma listesini koyarım. Oradan tüm bölümlere ulaşabilirsiniz. Ve tabii ki daha fazla eğlenmek istiyorum ama bu bana yeterli gelmedi diyorsanız şuradaki iki videodan birine ya da ikisine giderek yine eğlenebilirsiniz. Gerçekten güzel videolar onlar da kendi çapında, kendi dalında güzel videolar. Tekrardan dediğim gibi yorumlar çok önemli, hepsini okuyorum. O videoları da izleyip onlara da yorum atarsanız gerçekten çok hoş olur.